Cemal, ne oluyor? Niye topladın bizi bu yağmurun altında?
Evet ya, on dakikadır ayakta dikiliyoruz böyle.
Ya Göreçkiler az sabırlı olun ya. Biraz sonra hayatınızda görüp görebileceğiniz en romantik sahneye şahit olacaksınız.
Canım, sen romantizm kelimesini yanlış anladın galiba. Hayır yani kamyonla romantizmin ne alakası var Cemal?
Abi, vallahi bir şey anlamadım ya. Sen ne yapmaya çalıştığını söyler misin?
Lan oğlum az sabır gösterin ya. Bekleyin ve görün. Bekleyin.
Pislik. Karısına yaltaklanmak için neler yapıyor? Ben de senin çocuğunu taşıyorum. Bana niye jestleri yapmıyorsun?
Ay.
Cemal!
Gel böyle.
Ah!
Gel şöyle gel.
Ay beni koy.
Tam burada duracağım. Gönder gelsin.
Aşkım, Cemal.
Ay yavrum ey.
Allah'ım ya ben ne şanslı kadınım ya Rabbim. Çok güzel.
Abi bu ne ya?
Ya Ali, işte böyle kalırsın. Cemal Göreçki jest yaptın mı kralını yapar böyle. Romantizm istiyordun değil mi? Al sana romantizmin kralı. Seni çiçeğe boğacağım ya.
Aşksın sen ya, aşk. Manyak, deli, manyak. Anam! Ay! Ah! Ay! Ah! Ah!
Abi.
Ay Safiye abla!
Abi.
Ay kız boğulacak ayol.
Ana çiğ altında kalmış gibi oldu ya.
Ha?
Ay.
Ay Safiye abla, Safiye abla.
Ha? Ah, ayol alın alın kurtarın
Ay Safiye abla.
Aç. Ya şu yaptığına bak ya.
biraz.
Lan bir şey olmaz tamam ya.
Aç aç aç.
Ne oluyor lan orada? Ana! Safiye papatyaların altında mı kalmış? Oğlum öyle yapılmaz o, durun. Ya durun.
Yallah.
Aç.
Yettim Safiye. Anne koş koş. Çekilin lan.
Ha kafasından gir kafasından.
Böyle mi olur? Çekilin.
Kemerden açacaksın.
Aç.
Geldim bacım.
Yenge.
Anam. Gitti.
Gel böyle gel.
Ali.
Gel.
Tamam gel.
Anam.
Gel kızım gel.
Ay.
Gel.
Anam! Ay dur.
Dur bacım.
Ana.
Dur bacım.
Ana. Ana.
İyi misin Safım? Cemal Junior'a bir şey olmadı değil mi?
Ulan cezası. Senin romantizmine tüküreyim.
Ulan aklını mı kaçırdın sen? He, kız az daha gidiyordu. Onun gittiği bir şey değil. Bir de Junior gidiyordu.
Vallahi abi ya. Yani sana vur diyoruz öldürüyorsun. Kamyonla çiçek mi gelir ya?
Hakikaten ya. Bir tane buket alsan yeterliydi Cemal.
Bir buket mi?
Evet.
Yetmez ki bir buket.
Ya Cemal tabii ki de bir buket yeterdi. Yeter ki senden gelsin ya.
Hadi hadi. Alın götürün şu kızcağızı hadi. Gitsin dinlensin. Üstünü başını falan kurulayın.
Ali kurban olayım götür ya. Vallahi bırak ya.
Gel.
Tamam tamam hadi.
Gel.
Gel. Geç böyle.
Bana bak Cemal. Baban gelmeden toplattır bu papatyaları mapatyaları. Adamcağızın asabını bozmayın ya. Ver kız şunu.
Ey Allah'ım ya. Yani şu Göreçkilerde bir Ali normal ha. Hepsi anormal bunların ya. Anormal. Çekil şuradan.
Kim toplayacak bu çiçekleri şimdi ya?